Pernisiyöz anemi. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında Addison tarafından ölümcül bir hastalık olarak tarif edilmiştir. bin dokuz yüzlerin başlarında olgulara karaciğer yedirilmesi ile ölümcül vasfını kaybetmiş ve bin dokuz yüz kırk sekizde kobalamin sentezi ile tedavi edilebilir hale gelmiştir. B on iki vitamininin iki görevi vardır. beş metil tetrahidrofolattan aldığı metil grubunu homosisteine vererek metiyonin sentezi ve metilmalonil koenzim A'dan süksinil koenzim A sentezi. Buna göre folik asit ve B on iki vitamini eksikliğinde homosisteinemi, ayrıca sadece B on iki vitamini eksikliğinde metil malonil koenzim A düzeyinde yükseklik görülür ve bu son durum pernisiyöz anemideki nörolojik bulguları açıklar. B on iki et gibi sadece hayvansal gıdalarda bulunur. Tükrük bezinden salgılanan haptokorine midede hidroklorik asit yardımıyla ayrıldı, besinlerden ayrılarak bağlanır ve haptokorine bağlı şekilde duodenuma geçer. Burada pankreatik enzimler sayesinde haptokorinden ayrılır ve mide parietal hücreler tarafından sentezlenen intrinsik faktöre bağlanır ve intrinsik faktöre bağlı şekilde geldiği ileumdaki kubilin reseptörlerinden intestinal hücre içine alınır. Burada lizozomal enzimlerle intrinsik faktörden ayrılır ve dolaşımda transkobalamine bağlanarak karaciğer ve kemik iliğine gider. Buna göre B on iki eksikliğine şu durumlar sebep olabilir. Diyet yetersizliği, pernisiyöz anemi, yani parietal hücrelere veya intrinsik faktöre karşı antikor gelişmesi, gastrik atrofi, gastrektomi, Zollinger-Ellison sendromu ki burada genellikle pankreas kökenli, adacık hücreleri kökenli bir hipergastrinemiye sebep olan bir durum vardır, odak vardır. Hipergastrinemi parietal hücrelerden aşırı hidroklorik asit salgılanmasına sebep olur. Bu da peptik ülserlere sebep olur midede. Diphyllobothrium latum paraziti, kör bağırsak sendromu ve buna bağlı SIBO yani Small Intestine Bacterial Overgrowth ve Imerslund-Gräsbeck hastalığı. Burada da kübilin reseptör, reseptörlerinde bir sorun vardır. Bu reseptörler renal proksimal tübülde de bulunduğundan proteinüri eşlik eder. Otoimmün ya da tip A gastritte demin söylediğimiz gibi parietal hücrelere ya da intrinsik faktöre, faktöre karşı antikor gelişmiştir ve bu durumda hidroklorik asit salgılanamadığından aklorhidri ve demir emilimindeki yetersizliğe bağlı demir eksikliği anemisi eşlik edebilir. Aklorhidri, gastrik boşalmada gecikmeye ve bu nedenle erken doyma ya da yemek sonrası şişkinlik şikayetine sebep olabilir. Olgularda glossit, anemiye bağlı solukluk, inefektif eritropoeze bağlı endirekt hiperbilirubinemi ve sarılık, demiyelinizasyona bağlı vibrasyon duyusu kaybı, ataksi ve Romberg bulgusu pozitifliğine, yani gözler kapalı ayakta durulurken dengenin sağlanamamasına sebep olabilir. Diğer otoimmün hastalıklar, tip bir diyabet, Graves hastalığı, adrenal yetersizlik, vitiligo gibi eşlik edebilir. Tersine otoimmün tiroid hastalığı saptananlarda aynı zamanda hipergastrinemi saptanırsa gastroskopi önerilmelidir.
Taramada antiparietal hücre ya da anti-intrinsik faktör antikorları bakılabilir. Tanı için şu beş faktörün, maddenin hepsi sağlanmalıdır. Megaloblastik anemi, B on iki eksikliği, replasman almayanlarda tabii ki, metilmalonik asit ve homos-, hiperhomosisteinemi, yani homosistein yüksekliği, antiparietal hücre ya da anti-intrinsik faktör pozitifliği ve biyopside gastrik atrofi. Yine inefektif eritropoez nedeniyle retikülositopeni görülebilir. Demir eksikliği anemisi eşlik ediyorsa makrositoz olmayabilir. Hipersegmente nötrofiller görülebilir. Her yüz granülositte en az bir altı loblu en az bir nötrofil ya da beş loblu en az beş nötrofil görülmesi hipersegmente nötrofil olarak kabul edilir. Pansitopeni, L D H ve endirekt bilirubin yüksekliği görülebilir. Tanıyı kesinleştirmeden folik asit replasmanı yapılması hematolojik tabloyu düzeltir ancak nörolojik tabloyu kötüleştirir. Tedavi ile tedavinin üçüncü dördüncü gününde retikülosit krizi görülür. Ayrıca demir replasmanı yapılmazsa relatif demir eksikliği ve demir eksikliği anemisi gelişebilir. Tedavide intramusküler yoldan önce beş gün boyunca her gün bir miligram, sonra beş hafta boyunca haftada bir yine bir miligram B on iki replasmanı yapılır. Müteakiben ömür boyu aylık bir miligram replasman yapılmalıdır. Tedavinin on beşinci gününde en geç birinci ayında hemoglobin değerinde yükselme beklenmektedir. Hipergastrinemi varsa olgular beş yılda bir gastroskopi ile malignite açısından taranabilir.